Dünya Gazze'de yaşanan insanlık zulmüne bir çözüm ararken İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu kabine toplantısı öncesi kritik açıklamalarda bulundu. Gazze'deki saldırıların genişletilmesi sinyalini verdi. Reuters'ın İsrail medyasına dayandırdığı habere göre Netanyahu'nun hedefi tüm Gazze'yi işgal etmek. Netanyahu, savaş hedeflerine ulaşmak için orduya nasıl talimat verileceğini görüşmek üzere bu hafta güvenlik kabinesini toplayacağını söyledi. Rehinelerin serbest bırakılması, düşmanın yenilmesi ve Gazze'nin tehdit olmaktan çıkarılması ifadeleriyle saldırıların süreceğini duyurdu. İsrail Kanal on iki televizyonu ise Başbakan Netanyahu'nun Filistin'in tamamını ele geçirme eğiliminde olduğunu belirtti. Netanyahu'nun ofisinden yapılan açıklamada Genelkurmay Başkanı Eyal Zamir'e de bu karar kendisine uymuyorsa istifa etmeli şeklinde bir sert mesaj verildi.